Merhaba, ben F M C Ankara Bölge Satış ve Teknik Sorumlusu Göktürk Altuntaş. Sağlık Bakanlığı'nın önderliğinde başlayan Evde Kal hareketini destekliyor ve evden çalışmaya devam ediyorum. Sizlere bugün buğday yaprak hastalıkları mücadelesinde en güçlü çözümlerimizden bir tanesi olan Impact T'den bahsedeceğim. Buğday yaprak hastalıkları, buğday yetiştiriciliğinde verim ve kaliteyi etkileyen en önemli faktörlerdendir. Buğdayda külleme, pas ve septoria yaprak lekesi hastalıklarına karşı ruhsatlı ilacımız Impact T, flutriafol ve tebukonazol aktif maddelerini içermektedir. Flutriafol, triazol grubu fungisitler içerisinde en hızlı sistemik özelliği olan bir aktif maddedir. Impact T, buğday bitkisine uygulandığında flutriafol hemen bitki bünyesine yayılır ve hastalıkları hızlı bir şekilde durdurur. Tebukonazol de daha yavaş hareketle etki süresinin daha uzun olmasını sağlar. İki aktif maddenin sinerjisi ile Impact T, buğday yaprak hastalıklarında ani ve uzun süre etkili hastalık kontrolü sunar. Siz de buğday yaprak hastalıklarına karşı etkili mücadele için F M C tarafından geliştirilen Impact T'yi kullanarak daha yüksek verim elde edebileceğiniz karlı bir sezon geçirebilirsiniz. Ürünlerimizle ilgili aklınıza takılan soruları ve yer vermemizi istediğiniz konuları mesaj yazarak bana iletebilirsiniz. F M C olarak hem sizin hem de mahsulünüzün sağlığı önceliğimizdir. Sağlıklı yarınlarda görüşmek üzere.